Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci grubumuzun üçüncü sesiyle birlikte olacağız. Ee, bu sesimiz nedir derseniz yeni sesimiz U sesimiz. U. U. Hemen ben size U sesimizi yazarak başlayayım. Şu şekilde. Büyüğü. Yine küçüğü de bunun aynısı. Sadece büyüğü iki aralığa, küçüğü tek aralığa yapılıyor. Yeni sesimiz U sesimiz. U. U. Şimdi bu sesimizi bir önceki seslerimize birleştirip yeni hecelerimizi, kelimelerimizi ve cümlelerimizi oluşturacağız ve okumalarımızı yapacağız. Hemen başlayalım. U sesimizin yanına bir L sesimizi verdik. Ul, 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 ul. Evet, ul. Şimdi U'nun yanına bir de K sesi verdim. Uk, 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 uk. Değil mi? Uk. Hemen bunun yanına yeni bir ses verelim. U'nun yanına bir N verelim. Un, un. Evet, un. Bildiğimiz un. Hani beyaz pasta, börek, çörek yaptığımız un. Hatırlarsanız ilk seslerimizde Ela ve Lale unu eliyorlardı. Ela, Lale, un, ele diye cümlelerimiz vardı. Orada un yerine biz ne yapıyorduk? Unun resmini çiziyorduk. Çünkü o zaman un yazamıyorduk. Ama artık un, U harfini öğrendiğimize göre un yazabiliriz. Bundan sonra un yerine resim çizmek yok. Haberiniz olsun. Şimdi bundan sonra da hemen U'nun yanına bir M sesimizi verelim. Um, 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 um. Değil mi? Um. Şimdi bir de bunların tersini yapalım. Hemen şöyle önce bir silelim hatta şurayı. Ondan sonra da bunların terslerini de verip birlikte hecelerimizi, daha doğrusu kelimelerimizi oluşturmaya başlayalım. U ile başlayan heceleri verdik. Şimdi içinde U'nun olduğu hecelerimize bakalım. Yani bir lu, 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 lu. Yine aynı şekilde K ve U seslerimizden ku, k, u, ku, ku, ku. Yine Mu, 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 mu. Hemen bir de n sesimizin yanına u'yu verelim. Nu, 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 n, u, nu. Evet. Şimdi bir başka seslerimize daha vererek U sesimizi yine birleştirip kelimelerimizi oluşturmaya başlayalım. Önce öğrendiğimiz seslerimizden biri olan O sesinin yanına şu gördüğümüz nu hecesini ekleyelim. Onu, onu, evet, onu, onu bugün hiç görmedim. Buradaki onu, O ve nu hecelerinin birleşmesiyle oluşuyor. Yine şu gördüğümüz Q hecesinin yanına K ve U'dan Q geliyordu. İlk öğrendiğimiz hecelerimizden biri olan L'yi verelim. Kule, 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 kule. Evet. Yine O sesimizle başlayan kelimemizin, daha doğrusu hecemizin devamına bir Q veriyorum. Oku, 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 oku. Boş durma yavrum, kitap oku. Buradaki oku yine bu şekilde geliyor. Hemen şurayı temizleyip size yeni kelimelerimizden, hatta bakalım olursa önümüze çıkacak yeni isimlerimizden devamında bahsedelim. Hemen şöyle bir temizliğimizi yapalım. Ekranımızı. Evet. Devam edelim. Şimdi M ve U seslerinin birleşmesiyle ne oluşuyordu? Mu, mu, değil mi? Mu oluşuyordu. Ben bunun yanına bir tane daha m sesi verdim. Mum, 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 değil mi? Mum. Evet. Yine O sesiyle başlayan, şu anda da kapalı olan bir yerimiz var. Nedir? Ok, ul, okul. Bunu o ve kul olarak da birleştirebiliriz. Ben ikili birleştirmeyi tercih ettim. Ok, ul, okul, okul. Birleştirmesi böyle daha kolay geliyor benim kulağıma. Okul. Yine kulak demişken Şöyle bir K ve U'dan ne yapalım? Ku. Bunların yanına bir de ne verelim? Rengimizi de değiştirelim. Yeşil yapalım. Ku la. Kula. Kula. K. Kulak. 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 Evet. Duymamıza yarayan organımız kulağımız. Kulak. Değil mi? Kulak. Evet, şimdi de ne yapalım? Artık yeni kelimelerimizden cümlelerimizi oluşturalım ve U sesimizle ilgili cümlelerimizi okuyalım. Evet. Bakalım hangi cümlelerimizi yazabiliriz? Hemen şöyle kalemimizi. Evet. Acaba yeni bir isim mi geldi ki? Olabilir mi ki? Bir cümleyi yazalım. Ondan sonra bakalım. Evet. N U Nu Man Numan. Evet, doğru bildiniz. Numan bir isim. Hemen yıldızımızı atıp işaretleyelim değil mi? Numan unlu unlu ekmek ekmek al. Numan unlu ekmek al. Numan unlu ekmek al. Evet, gördüğünüz gibi yine n sesiyle ilgili bir e, isimimiz daha aramıza katıldı. Numan. Numan. Hemen temizleyelim ve bir sonraki yeni cümlemizi yazmaya başlayalım. Evet, lila ile yazabiliriz. Acaba yeni cümlemize ne diyebiliriz? Evet.
Evet, orayı sığdıramadık. En iyisi ona alt kata inelim biz. Zaten yerimiz var. Boşuna araya sıkıştırmayalım şöyle. Evet. Evet. Hemen okumamızı yapalım. Ali iki koli mum al. Evet. Ali iki koli mum mum al. Evet. Ali iki koli mum al. Gayet güzel. Evet çocuklar, U sesimizin de bu şekilde sonuna geldik. Ee, seslerimizi okurken dediğimiz gibi birleştirmelerinize dikkat edin. Seslerimizi, daha önceki seslerimizi birleştirerek yeni hecelerimizi, kelimelerimizi ve cümlelerimizi e, güzel şekilde bol tekrar ederek, hani bildiğiniz gibi ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çok okumalarınız hızlanır. Bol bol tekrar ederek, videolarımızı bol bol izleyerek okumalarınızı yapabilirsiniz. E, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. E, videolarımızın yine aynı bu şekilde devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi okumalar.